Arkadaşlar merhaba. Çok amatörce ama amaca yönelik bir video çekeceğim. Sonucum elime ulaştığından dolayı direktman bu videoyu çekme kararı aldım. Zaten demiştim ki eğer bu sınavdan başarılı bir şekilde alnımın akıyla atlatırsam direkt sonucum elime gelsin video çekeceğim dedim. <coughs> Bu arada biraz rahatsızım ama bu video çekmeme engel değil. 6 Mart Pazar günü IELTS Life Skill adlı A1 seviyesinde bir sınava girdim. Aile birleşim vizesi için istenilen bir sınav türü bu. Muhakkak girilmesi gerekiyor. Eğer bu tarz bir sınava girilmezse bize vize mize vermiyorlar. Benim eşim İngiltere'de arkadaşlar. Bu yüzden bu sınava girmem gerekti ve benim İngilizcem gerçekten, hani derler ya seviyen ne? Ben direkt seviyesiz diyordum. O kadar kötü bir İngilizcem vardı. Yani hay hay Allah İngilizcem bitti esprisindeki o hay benim yani. O kadar kötüydü. Şimdi ben size çok kısa bu durumu anlatacağım. Yani 14 günlük bir çalışmayla bu sınavdan nasıl başarı gösterirsiniz ve sınavda neler oluyor, neler karşınıza çıkıyor, bunlardan bahsedeyim. Öncelikle sınavdan başlayalım. Şimdi ilk başta ben İstanbul Beşiktaş Barbaros Caddesi üzerindeki sınav merkeze gittim. Oraya gittim de 3 saat önceden gitmişim. Trafikten korktum açıkçası ama bilemedim bu kadar da erken gideceğimi. Metrobüse bindiğiniz zaman Zincirlikuyu'da inip yukarı çıkıp dolmuş atladığınız zaman 7-8 dakika içinde, tabii 10 dakika bile değil, 7-8 dakika içinde hemen önünde iniyorsunuz arkadaşlar. Tabii ben bunun böyle olduğunu bilmiyorum, İstanbul trafiği diye. Annemi de anacığımı da yanıma almışım, onu da sürükledim. Neyse gittim. Onun altında zaten bir kafeterya var. Orada da bekleyebiliyorsun. Ondan sonra içeri aldılar. Sınav saatinden başlayayım ben. Çocukluğuma dönmeyeyim yani. İçeri aldılar. İçeri aldığımız zaman üzerimizdeki montumuzu, efendime söyleyeyim, zaten cep telefonunu çantamıza koymak zorundayız. Onun hani alınmayacağı yanımızda biliyoruz ama oradaki görevli hanımefendi defalarca söylüyor. Telefonunuz yanınızda mı? Bu arada her şey İngilizce konuşuluyor. Ondan sonra ben İngilizce anlıyor muyum? Hayır, kesinlikle, ama hani telefonu mobile phone dediği zaman bunu anlıyorum veya kimliğimi ID deyince aradan o ID'yi çekiyorum, onu anlıyorum sadece. Onun dışında da kendim oluşturuyorum bir şeyler kafamda. ID demek ki benden kimlik istiyor gibi. Neyse, ondan sonra bana gelen mailde diyordu ki yanınızda suyunuz olabilir. Şeffaf şişede suyunuz olabilir. Ama onu dahi kabul etmediler. Kurşun kalem dahi kabul etmediler. Hiçbir şey kabul etmediler. Sadece kimliğinle neyle başvurursan, pasaportsa pasaport, kimlikse kimliğinle beraber seni içeri alıyorlar. Montunu falan dışarı bırakıyorsun. Kilitli bir dolap var. Numaralandırılmış. O anahtarı sana veriyorlar. Her neyse. Sonra seni içeri alıyorlar. İçeri alınca bir odadasın. Bilgisayarlar var işte, laptoplar var. Bir hanımefendi karşımızda. Orada bir tane kamera var. Kamera seni çekiyor. Sonra ses kayıt cihazı var. Geldim oturdum. Bana İşte kimliğimi aldılar. Bir farklı bir profesyonel bir fotoğraf makinesiyle o kimliğimin fotoğrafını çektiler. Sonra dedi ki gülmüyorsun dedi. Hani pasaport fotoğrafı gibi bir fotoğraf çekiyoruz dedi. Çak çekti böyle. Her neyse. Daha sonra ayağa kalktım. Yan tarafta böyle küçük bir masa var. Komodin gibi bir masa var. Onun üstünde bir kağıt var. Kağıtta yazıyor ki, bunu isteyen olursa bu kağıdın örneği bende var. Nasıl bende var? Bir arkadaşım bunu başka bir bölgede gittiği zaman çaktırmadan çekmiş. Nasıl çekmiş onu da bilmiyorum. Çekince bana attı. Ya bir de bu arada bir şey söyleyeyim size. Şehir şehir farklı muameleler yapılabiliyor. Neden olduğunu anlatacağım size. Yani bizim bir askeriye giriyormuşuz gibi, bir havalanına giriyormuşuz gibiydi. Ama başka bir arkadaşım dedi ki benim montumu falan çıkarttırmadılar bana dedi. Adana bölgesindeki bir arkadaşımdı. Sonra oradaki bir kağıt var. Kağıtta yazıyor işte benim adım şu şu. Ondan sonra işte my country bilmem ne. Life skill vesaire vesaire vesaire. Bu sınava girdiğine dair bir metin okutuyorlar sana. 30 saniye boyunca onu okuyorsun. Adam sana şöyle hareket yapasıya kadar devam ediyorsun. Neyse okuduktan sonra tekrar yerine oturuyorsun. Benim partnerim geldi. Bilmiyorum tabii de tahmin ettim yan yana oturunca. Kız gelince ben hoş geldin gibi, merhaba gibi bir şey söyledim. Merhaba gibi. Böyle bir hani yasakmış. Dedi ki böyle kadın oradan konuşmak yasak. Kız geldi oturdu yanımda. Ben hiç kız tarafına da bakamıyorum. Kız da bana bakamıyor haliyle. Direktman karşımızdaki hanımefendi konuşmak yasak dedi. Ama bunu minnoş bir şekilde söyledi. Konuşmak yasak gibi bir şey değil. Konuşmak yasak. Orada da kamera çekiyor ya. Hani galiba daha sonra hani inceleme altına alınırsa, herhangi bir durum olursa sanki tanışıyormuş izlenimi yaratmama adınaydı galiba. Neyse tamam. Ondan sonra bizi oradan direkt aldılar. Bizi oradan alırken ben böyle şey diyorum. Keşke kıza hani çaktırmadan bir fırsat yakalasam da kıza desem beni zorlama. Çünkü benim İngilizcem gerçekten kötü desem. Öyle bir fırsat olmadı. Bir odadan aldılar, pat diğer bir odaya götürdüler. Odaya giderken hanımefendi, işte yabancı bir hanımefendi, bizim muhtemelen hani sınav görevlimiz olduğunu tahmin ettim. Sınıftan çıktı ve işte ID'lerimizi istedik. Ben de şey yapıyorum hani böyle. Here you are, bir bunu öğrenmişim ya. Here you are diye uzatıyorum falan böyle. Hı hı, okey. Hı hı, okey dedi. Aldı bizi, oturdu. Bizim elimize bir kağıt verildi bu arada. Kimliklerimiz ve kağıtlarımız. Kadın o an hemen kağıdı almadı. Ben de oturasıya kadar çaktırmadan baktım. Kağıt 1'den 6'ya kadar numaralandırılmış part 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 durumlar vardı. Üstlerini okumaya fırsatım olmadı arkadaşlar. Muhtemelen sınav görevlisi bize verdiğimiz cevaplara göre 1'den 6'ya kadar numaralandırıyor. Neyse daha sonra Oturduktan sonra işte bir ses kayıt cihazı olduğunu söyledi. Kamera olduğunu söyledi. Ben de bu hani hepsini İngilizce konuşuyor ama ben sadece de kamera diyor falan, o şekilde anlıyorum. Ondan sonra ben kameranın ilk başta orada olduğunu fark etmedim. Şöyle küçük bir kamera var, tripod var. Karşında orada ikimizi izliyor. Partnerimle beraber. Neyse. Ondan sonra ben o kadar böyle kasılmışım ki. Yani o kadar üniversite sınavına girdim, yüksek lisans sınavına girdim, antrenörlüğümle ilgili sınavlara girdim, hakemliğimle ilgili sınavlara girdim. Yani başımda sınav görevlisinin olduğu sınavlara girdim. Ben bu kadar gerilmedim arkadaşlar. Gerçekten çok geriliyorsunuz. Zaten daha dışarıdayken bizi oraya içeri alınca, ilk odaya aldıkları zaman dedektörle kollarını aç, aramalarda dı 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 dön, dı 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 böyle bir insan geriliyor. Yani ister istemez kasılıyor. Neyse, sonra aldılar, biz içerideyiz. Ben kameranın olduğunu sonradan fark ettim. Kadın söyledi ama şöyle baktım, köşede bir yerde arıyorum ben. Ondan sonra öyle bir kasılmışım ki orada bir kalem var, bir de kağıt var. Kurşun kalemimizi de almadılar. İki tane kurşun kalem var. Bir de boş bir kağıt var. Aynı şu boyutlarda böyle. İşte partnerimin yanında da var. Partnerim bu taraftaydı. Ben bu taraftaydım. Ben A'ydım, partnerim B'ydi. Bir de böyle numaralandırma yapıyorlar. İlk sana işte soruyorlar A olanı. Bana sordular adımı, soyadımı, spell et dedim. Tamam dedim, ben spell ettim işte. Ondan sonra ilk önce dedi ki akşamları ne yaparsın dedi. Ben de Read Book'tan başladım. Watch TV'den böyle gidiyorum. Dedi, kesti beni. Erken mi yatarsın, geç mi yatarsın dedi. Ben de dedim geç yatarım. Go to bed diyecektim. Yatağa geç giderim. Go to işte yatağa geç giderim gibi bir cümle kullanacaktım. Very very late diyeceğime very very bad dedim. Bakın, yaptığım hata bu. Kadın böyle dedi ki bed late dedi. Yes yes dedim, late dedim ben böyle. Ondan sonra tamam dedi. Kadın hiçbir şey demedi. Elindeki kalem var zaten masanın altında. Gerçi masanın üstüne koysam da o mesafeden nasıl göreceğim? Bir numaralandırma yaptı. Bunu neden söylüyorum? Bakın, ben burada bir hata yaptım ama kadın hani Türkçe konuşurken de dili sürçebiliyor. Yani kadın benim orada hatamı aramadı. Kadın benim sorumu anladı mı? Ben sorduğum soruyu anladı mı? Buna cevap verdi mi? Sadece buna bakıyor arkadaşlar. Daha sonra işte yanımdaki partnere sordu. Ona da nereden geldiğini sordu. Adı soyadından sonra işte nereden geldiğini sordu. Ben İstanbul'dan deyince bana İstanbul'la ilgili bir şey sormadı. Çünkü İstanbul'dayız diye. Ama ve lakin partnerime Fethiye'den geldi. Fethiye'den gelmişti. Ona şehir hakkında sorular sordu. O da cevapladı. Ya ben de birkaç gündür, son birkaç gündür hometown, işte country, city ile ilgili güzel bir yazı hazırlamışım. Mübarek makale hazırlamışım. Bir ezberlemişim. Sınava girmeden önce bile okumuşum. Bana sorsa işte İstanbul'un 16 milyon nüfusundan başlayıp her şeyini anlatacağım. Her şeyini internetten de araştırma yapmışım kendimce onun üzerine. Eşimle beraber çalıştık bu arada. Bir de ekstra benim bir tane bir hoca tuttum ben. 14 gün bir özel ders aldım. Ondan da bahsedeceğim size.
Biz beraber çalışmışız. Eşimle sürekli bu işte hometown'la country ile ilgili çalışmışız. Bana sormadı. Gitti arkadaşa sordu. Neyse, arkadaş da cevapladı. Tamam, her şey çok güzel. Daha sonra döndük. Bana dedi ki şimdi dedi partnerine dedi soru soracaksın dedi. Ben partnerine soru soracağı sadece question ve answer'dan anladım. Yani question ve answer. Bildiğim kelimeler bu arkadaşlar. Ama zaten soracağım deyince onu gösteriyor. Çok fazla göz teması kuruyor bu arada. Sizin de bilginiz olsun. Ondan sonra ona sorular soracaksın dedi. O soracağım soru website ile ilgili. Website use dedi. Ben web site diye biliyorum ya. Ulan website ne? Site, site, sahil değildi değil mi? Site neydi? Böyle bakıyorum. Tekrarlattım ben soruyu o an. Hocam anlayamadım, kusura bakmayın gibisinden işte. I am sorry dedim. Again please dedim. Hani böyle can you'lu falan uzun bir cümle de kurmadım. Again please, sorry falan dedim. Sınav görevlisi bir de mübarek bu N95 maskeler var ya. Hadi bir tane taktın, anladım be ablam. Hadi ikincisine de taktın, güvenemedin gelen giden. Üç ne ya? Üç tane takmış, kaynak maskesi taksaydın. O da bir de inmiş mi böyle? Burnunun yarısı açık, yarısı kapalı böyle. Buradan hı diye konuşuyor. Zaten ben böyle bakıyorum anlamak için. Şuncacık İngilizcemle. Ondan sonra neyse devam. Ondan elimde kağıt kalem kaldım ben böyle arkadaşlar. Ulan website use ne? Use, use kullanmak. Ha dedim. Website, web bildiğimiz site. Ama acaba başka anlamı mı var? Bunları düşünüyorum. Ben de dedim ki sorry dedim. Hemen baktı zaten böyle. Sorry dedim. Website use. This is true dedim. Yes dedi. Dedim demek ki doğru anladım. Website use. Pınar dedim artık bodoslama gideceksin. Hani Nasrettin Hoca göle maya çalıyormuş da adam gelmiş, hocam sen ne yapıyorsun? Maya ne yapıyorsun burada? Göle maya çalıyorum demiş. Tutar mı hocam demiş. O da demiş ya tutarsa. Aynen öyle. Bildiğim 3-4 tane soru vardı kafamda, ezberledim, ne çıkarsa onu soracağım. İşte favorite website'ın ne gibi bir soru sordum, tamam mı? What do you'lu falan. Artık dedim ki yani ben bu soruları hazırlayacağım. Hoca muhtemelen yanlış anladığı gibi bir şey diyecek. Dedim bodoslama gir Pınar dedim. Sonra how often'lı sordum gibi gibi. Ondan sonra döndüm kıza. İlk ben soracağım ya. Kız da bana bir favori gün ve hafta sonları ne yaparsınla ilgili bir soru soracaktı. İçimden diyorum ah diyorum bana sorsa diyorum ben neler akıtacağım diyorum. Çünkü hep bunları ezberlemişim ve ben ezberle gittim arkadaşlar. Anlayarak gitmedim bu arada. Neyse işte ben ilk sorumu yönelttim. Dedim ya hani bodoslama girdim dedim ya. Artık ya tutarsa. Kız demesin mi? Ben Trendyol kullanırım. Ben başladım gülmeye. Ha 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 diye böyle. Me too, me too diyorum. Niye? Kız da bana baktı böyle bir şaşırdı bu kız niye gülüyor diye. Hani espri yapmadım ama kız da tebessüm etti böyle hemen karşılık verdi.
Kadın da dedi ki yani bunlar aynı şey siteye giriyor, ondan gülüşüyorlar falan diye düşünüyor. Halbuki sorunun ne olduğunu anladım arkadaşlar. Aha dedim, tamam Trendyol. Diyorum me too, me too every day, işte ben de giriyorum, her gün kullanıyorum bilmem ne. Bu arada Tarzanca İngilizce. Gerçekten. Ama orada sınav görevlisinin sizden istediği Tarzanca konuşup konuşmamak değil. Aslında tam cümleleri doğru kullanıyor olup olmamak da değil. Sadece yabancı dil bilgisine sahip bir insanla iletişim kurabiliyor musun? Bunu görmek. Soruyu anlayabiliyor musun? Ve soruya cevap verebiliyor musun? Bir de çok fazla sorudan çıkmaman gerekiyor. Yani mesela bana evi sorduğu zaman ben bir alışveriş merkezini anlatmamam gerekiyor. Hani ama evle ilgili 3-5 işte iki tane odası var, bir tane kapısı var falan dediğim zaman ona yetiyor. Zaten istediği o soruyu anladım mı? Cevap verdim mi? Zaten sizi iplemiyor arkadaşlar sınav görevlisi. Yani sen bir şey anlatırken devam ediyorsun mesela. Senin pat diye süre bitti mi? Cümleni kapat, bitiriyor orada. Kesiyor hemen direkt. Okay, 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 thank you, finish diyor. Hemen direkt. Hiç yani senin ne dediğinle ilgilenmiyor. Umurunda bile değil. Yani mesela biz kızla konuşurken alışveriş merkezi hakkında konuşuyorduk. Kız bana döndü dedi ki ondan sonra işte alışveriş merkezi nerede? Evimin yanında, benim evimin yanında sadece bir şey var, D100. Bir tane cadde var. Yanında da binalar var. Ne park var ne alışveriş merkezi. Ama ben kendimi öyle bir hazırlamışım ki restoranı da var. Yani efendime söyleyeyim parkı da var, alışveriş merkezi de var. Nitekim de öyle cevapladım. Çünkü evimin yanında falan. Neden oraya gidiyorsun? Çünkü evimin yanında, bana yakın. Halbuki yok öyle bir şey. Daha sonra beni yani sınav görevlisi sınavdan çıkınca Abdullah abi bak bakalım Pınar'ın evinin yanında bir alışveriş merkezi var mı? Bize yalan mı söyledi, doğru mu söyledi, bizi yanılttı mı? Demiyor. Ne söylerseniz o. Zaten ne söylediğinize de ilgilenmiyor. Cevap verdim mi, vermedim mi? Sadece bununla ilgileniyor. Neyse ondan sonra ben işte ona sorular sordum. Ondan sonra ben dedim ki kıza hani kiminle girersin bu siteye? Çünkü ben böyle bir soru hazırlamışım. Ondan sonra o da o an soruyu anlamadı. Ben tekrar sordum. Baktım ama göz, bakın bu arada partner çok önemli. Bunu neden anlatıyorum? Göz teması kurdum. Baktım hani anlamadı. Ben de dedim ki direktman. Ben mesela annem için annemle giriyorum. Ha dedi okey. O dedi hemen ben erkek kardeşimle giriyorum. Sonra ben son bir soru hazırlamışım. Zaten 3 tane soru hazırlayabilmişim. Başka yok. Lügatımda soru yok yani. Yani hazırlayabilecek şey yok. Kabiliyet yok bende. Döndü dedi ki ben dedi erkek kardeşime tişörtle şort alıyorum demesin mi? Benim başka sorum kalmadı. Ben ne alırsın diye soracaktım. Ben de direktman bakın uzun bir cümle değil. For you dedim. Yani senin için. O da ben dedi kendimi kıyafet alıyorum dedi. Hani ben de me too, me too dedim. Anladınız mı? Ben de alıyorum. Sadece bunlar arkadaşlar. Bakın sadece bunlar. Konuşmalar bunlar. Sonra kız da bana sordu. Ne yaparsın? Favori günün ne diye. İlk önce favori. Çünkü kadın kıza dedi ki bir favori gün dedi. Sonra weekend dedi. Yani at the weekend dedi.
Ondan sonra ben favori gün deyince direktman şey dedim. My birthday dedim. Ondan hafta sonu deyince ha tamam, hafta sonu ne yaparsın? Giderim alışveriş merkezine, giderim oraya, giderim buna, izlerim kitap, ay şey, izlerim TV, okurum kitap falan salladım yani. Neyse, ondan sonra bu bittikten sonra şimdi dinlemeye geçeceğimizi söyledim. Kadın anlatıyor başta. Tabii sen anlamıyorsun ya, ben anlamadım. 3 tane resim olan bir tane A4 kağıdı veriyor. Şeffaf dosyaya konmuş. Diyor ki bu resimlerden birisi. İlk önce sen cevaplayacaksın. İkincisi de yanımdaki arkadaşım cevaplayacak. Cevaplayacağım da ben bana ilk dinlettiğini anlamadım ki. Anlamadım. Sonra bir kere daha dinleteceğini biliyorum tabii ben. Mine anlattı videosunda. Ondan sonra ama velakin yapacak bir şeyim yok. Anlamadım. Sallayacağım 3 tane resimden. Ama döndü kıza da sordu. Önce kızınkini de dinletince kızınkinin school olduğunu anladım. Çünkü konuşmanın içinde school geçiyor. Altında da school yazıyor. Tamam, o school. O zaman dedim %50 %50. Ben de dedim ki cevapsız bırakmayın. Bir tane bir şey deyin yani arkadaşlar. Ben de sanki picture yani şey üçüncü resim daha yakındı böyle. Tamam mı? Tamam dedim bu. Neyse, gerçekten o da doğru çıktı. Yani çünkü o bana daha yakın geldi ama. Neyse, sonra bana sorduğu iki tane soru vardı. Birincisi ceket giyiyormuş bu beyefendimiz. Beyefendimiz ceket giydiğinden dolayı bu ceketi neden problemliymiş, neden giymek istemiyormuş ve ne kadarmış? Bana iki tane soru yöneltti. Ben sadece ikincisinde dinlemede bir heavy'yi anladım, bir expensive. Bu pahalı da olabilir dedim, ağır da olabilir. Heavy'yi de nereden biliyorum? Lise çağlarımda heavy metal, death metal dinlerdim. Ağır metal. Bir oradan aklımda kalmış. Ya ağırlığı problem ya da dedim pahalılığı problem. Bilemediğim için I think dedim. Heavy and heavy deyince kafasını eğdi zaten. İşaretlemeye başladı. Expensive dedim. Ne kadar dedi. Ben orada bir 6 pound duydum. Bu arada hemen oraya yazıyorum böyle. Duyuyorum ya, tıt tıt bir şeyler yazmaya, karalamaya çalışıyorum. Yani six'i tam böyle yazamamışım. SI yazmışım ama hani unutmayayım diye. Çünkü o heyecandan unutabiliyorsun. Sonra kıza döndü. Kız tekrar dinlemek istedi. Hani ikinci dinlettikten sonra tekrar dinlemek istedi. Size dedim ya, sınav merkezleri yöresine göre farklılık gösteriyor muamele konusunda. Kıza hayır dedi. Ha, kız cevap verdi mi? Verdi. Emin olmak istedi sadece. Ondan sonra öyle mi dedi. Hemen pat diye cevabını verdi kız. Sorun yok. Ama ve lakin mesela arkadaşım Adana bölgesinde girdi yanlış hatırlamıyorsam. Tabii Adana bölgesine girdi ve ona tekrar dinletmesine, onun yanındaki partnerini dinletmesine izin vermişler. Hatta diyor ki yani kalemiyle de girmiş, montuyla da girmiş ama bizde öyle bir şey yok. Yani zaten İzmir, Ankara ve İstanbul bu konuda daha sıkı oluyor arkadaşlar. Yani eğer doğu bölgesinden gelecekseniz Adana bölgesini falan tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen özellikle Ankara'yı ve İstanbul'u tercih etmenizi pek önermiyorum. Ama buralardaysanız yapacak bir şey yok. Yani buraya yakınsanız yapacak bir şey yok.
Nitekim arkadaşıma da sordu. Ondan sonra o da cevapladıktan sonra arkadaşım dedim partnerim işte. Daha sonra arkadaş olduk gerçi de. Neyse sonra dedi ki şimdi dedi alışveriş hakkında konuşacaksınız dedi. Alışveriş hakkında. Tam ben böyle baktım. Hay dedim böyle işte hadi bir soru işte bir konuşma başlatalım. Fakat ne oldu? Ben tam böyle içimden bir soru hazırladım ama kız hiç es vermeden hemen sordu soruyu. Belli çünkü beklenmemesi gerekiyor. Kız sordu. Benim de nitekim aynı bir tane zaten bir iki tane soru var. Bunu sormayı planlıyordum. Kız sorduktan sonra ben de cevapladım. Şuraya gidiyorum. İşte şurada çünkü salladım ya hani evimin yakınında falan. Orada neler var? Orada sallıyorum işte LC Waikiki var. Şey var, restoran var, efendime söyleyeyim gibi gibi şeyler var falan diyorum. Sinema var, tiyatro var. Yani bizim burada Pelikan Mall'da tiyatroyu hiç görmedim ama bir anda tiyatrosu oldu yani. Sallıyorum. Ondan sonra neyse ondan sonra ben böyle sorduğu sorulara cevap verdikten sonra bir es verdik biz. Bir sustuk böyle. Kız baktı bana. Kız hemen anladı. Çünkü ben de kızdan bekliyorum. Hani kız soru soruyor ya, ben soru soracak hala sanıyorum. Niye bekliyorsam. Kız hemen bunu anladı. Kız da bana dedi ki sen de sorular sorabilirsin dedi. Hemen. Bu arada partnerlik çok önemli. Yani göz temasınız, onunla o an hani iletişiminizi hiç tanımıyorsunuz ama hiç tanımadığınız bir insanla iletişim kurmak durumunda kalıyorsunuz. Gerçekten öyle. Ve birbirinize empati kurup anlayabilmeniz de çok önemli. Yani ben orada durunca kız sen de sorular sorabilirsin dedi. O esi kapattı, o arayı kapattı. Ben de o sırada aklıma sadece restoran geldi. Hangi, restorana gidiyor musun diye soru sordum açıkçası. Restoranda çok da uzak değildi yani. Car park diye sormadım. Yani yemek alışverişi yapılıyor yine. Neyse dedim ya hoca zaten konunun bu mantığıyla ilgilenmiyor. Ondan sonra o da evet gidiyorum dedi. Ben de nereye gidiyorsun falan derken bitirdi zaten. Bitti, sınav mı bitti? Part mı bitti ben anlayamadım. Sonra hocanın demesinden böyle hareketlerinden fark ettim, part bitti. Dedi ki işte bitmiştir dedi. Ondan sonra kağıtları yırtmamızı istedi. İşte biz kağıtları yırttık. Ondan sonra işte take care, have a nice day falan diye çıkıyoruz ama nasıl heyecanlıyız. Tam koridora çıktığımızda kızla konuşmaya başladık hararetli. Orada beyefendi geldi, lütfen dedi aşağı inin dedi. Biz de eşyalarımızı her şeyimizi aldık. İndik aşağı. Ondan sonra şimdi ben size nasıl çalıştığımı anlatıyorum arkadaşlar. 14 gün içinde 0 derece yani 0 denilebilecek kadar İngilizcesi olan bir kız 14 gün içinde bu sınavı ilk girişte nasıl verdi? Hemen anlatıyorum. Arkadaşlar bir, benim eşim İngilizce biliyordu. Onun için günde yarım saat onunla İngilizce pratik yapmaya çalıştım. Ha bu arada bu çok zor oluyor. Yani çünkü öğretmeniniz değil eşiniz olduğu için böyle trip atabiliyorsunuz arkadaşlar. O da ya Pınar sana anlattım ya dediği zaman ya dedim hani şey oluyoruz, üzülüyorsun. Hocan dediği zaman sorun olmuyor da eşin deyince sorun oluyor arkadaşlar bu arada bilginiz olsun.
Bir de bir tane bir hoca tuttum ben. İsmi John. Afrikalı bir arkadaş. Türkçe de biliyor. Onu da ben Mina'nın yorumlarının altında bir arkadaşcağızımız, bir kardeşcağızımız yorumlar yapmış. Ben ona şey dedim. İşte onunla konuştum daha doğrusu. Kafam dağıldı, kusura bakmayın. Onunla konuştuğumda onun da partneri bu hocayla çalışmış ve inanılmaz uygundu saatin. Yani saat 50 lira civarında bir şey verdim açıkçası ben. 13-14 gün ondan ders aldım. O da bana sürekli pratik yaptırdı işte. Böyle sınava giriyormuşsun gibi. Hem Türkçesi var hem güzel de bir İngilizcesi olduğundan dolayı onunla çalıştım arkadaşlar. Yani bir saat onunla günde, yarım saatte eşimle, bir saatte kendim çalıştıysam yani 2,5-3 saat falan çalıştım günde. Sadece bu kadar. Nasıl çalıştım? Öncelikle YouTube'u, Hazreti YouTube'u açtım. Karşıma, onun linkini bırakacağım aşağıya. Karşıma videolar buldum. Bu dinlemeyle alakalı. Onu size atacağım. Yabancı ülkenin birinde, artık hangi ülke olduğunu bilmiyorum. Bunun üzerine çalışmalar yapmışlar. 20-30 tane video var. Onları bir defa geçin arkadaşlar. Kendi kendinize pratik yapın. Yani iki defa geçseniz de yeter size. Hiç bilmeyenler için söylüyorum. İki defa geçin, yeter size. Dinleyerek, anca dinleyerek çünkü başka türlü pratiğini geliştiremiyorsun bunda. Dinleme konusunda konuşarak da olmuyor. Her neyse. İkincisi de dedim ki bana neler sorabilir? Tabii hocayla da sonra konuştum ama benim 3-4 günüm zaten bir araştırmaya gitti. Ne sorabilir? Mülakatta da herhangi bir sınavda da biriyle tanıştığın zaman sana soracağı şey: sen ne yapıyorsun? Çalışıyor musun, çalışmıyor musun? Bunu çalıştım. Gerçi çıkmadı. Bunu yani kızla konuşurken biraz. Ondan sonra bunu çalıştım. Mesleğimi çalıştım. Mesleğimle ilgili mesela Muay Thai antrenörüyüm, Muay Thai hakemiyim. İşte I am Muay Thai coach, Muay Thai referee falan deyince bana ne sorabilir? Muay Thai nedir? Thailand boksu, Thai box. Ondan sonra bu Muay Thai'da ne yapılıyor? İşte diz, dirsek, işte use, knee and elbow, bunları yazdım kağıda. İşte eşimle beraber bunları biz tekrar ettik, çalıştık. Ondan sonra nereden geliyorum? İstanbul. İstanbul hakkında bir küçük bir şey hazırladım. Ondan sonra en yakın arkadaş, neighbor, komşu da olabiliyor. Best friends, en yakın arkadaş. Ben bir şey hazırladım. Bir tane isim belirledim. Ondan sonra o isme göre onun adını, onun evli olup olmadığını, işte evli, çocuğu var, efendime söyleyeyim iyi bir kız mesela, friendly, emotion. Hatta şuraya da yazdım bakın onları. Emotion. Bir iki tane de buradan hani sanki farklı kelime biliyormuşum edası yaratmak için. İşte İstanbul'da yaşıyor ama Aksaraylı sallıyorum, Adanalı sallıyorum. Yani sadece bu. Bana komşumu da sorsa bunu cevaplayacaktım.
Efendime söyleyeyim, arkadaşımı da sorsa bunu cevaplayacaktım. Bana kız kardeşim var mı veya erkek kardeşim var mı deseydi bunu cevaplayacaktım. Yani ne sorsa bunu hazırladım kendime. Ben 2-3 tane tabii daha bir sürü yazdım, çizdim de en sonunda kafam netleşti. Şöyle 2-3 tane sınava giderken yanıma notlar aldım kağıt olarak. Bir, hemen şuraya yazdım. Nerede o benim şuraya aldığım notlar? Bakın. Aldığım notlar. Ad, soyad, spell et, nereden geldim? Bunu bir küçük bir şekilde yazdım. Boş zamanlarımda ne yaparım? Çok basit. İşte kitap okumak, spor salonuna gitmek, ondan sonra yürümek, YouTube videoları ve TV izlemek gibi şeyler. Bunu da yazdım. Arkadaşlarla ilgili işte en yakın arkadaşımı, komşumu vesaire bunu da yazdım böyle hani. Komşu da sorsa, arkadaş da sorsa, erkek kardeşi, kız kardeşi de sorsa, ne sorsa buna göre cevaplayacağım. Ondan sonra akşamları bana dedi ki akşamları ne yaparsın diye sordu ya. Akşamları onun için buraya yazdım ben. Ondan sonra hafta sonları, hani akşamları sormaz, sabahları ne yaparsın der. Hafta sonları ne yaparsın? Sinemaya giderim, alışveriş merkezine giderim. Çok kısa kısa. İşte favori günümle my birthday dedim. My birthday ile ne yaparsın birthday'de? İşte birthday cake yerim. İşte kola içerim. Arkadaşlarıma sohbet ederim. Çok kısa yine böyle yazdım. Bunu şöyle de yaptım. Bana partide ne yaparsın diye sorsa bunu yapacağım. Bana doğum gününde ne yaparsın dese bunu soracağım. Arkadaşlarınla ne yaparsın dese bunu soracağım. Birthday cake değil, kek. Anladınız mı? Hepsini hazırladım öyle. Sonra memleketimle ilgili dedim ya, İstanbul'la ilgili hazırladım. Ama en uzun hazırladığım oydu ama çıkmadı. İşte holiday, tatille ilgili. İşte Avşa'ya giderim. Ben çok kısa yazdım öyle işte. Ben tatillerde Avşa'ya giderim. Ondan sonra işte orada yürüyüş yaparım, yüzerim, yemek yerim. Bu kadar. Sonra myself yazmışım buraya. Yani yourself sorduğu zaman. İşte şu kadar yaşındayım, evliyim, çocuğum yok çünkü yeni evliyim. İşte şuraya gitmek istiyorum, şunu yapmak istiyorum, şu mesleği yapıyorum. O kadar kısa kısa hazırladım ki arkadaşlar. Sadece bu. Bunları YouTube'dan, Hazreti Google amcamızdan da girip bakabiliyorsunuz. Şunu atayım şöyle. Yani girip bakabiliyorsunuz. Ama eğer hiç böyle sıfır derecede bir İngilizceniz varsa eşiniz, sevgiliniz veya bir arkadaşınız size zaman ayırabiliyorsa onunla pratik yapın derim. Çünkü sınav zamanında siz bir gerileceksiniz. Ben o gerilmeyi birazcık şu şekilde atlattım. Eşim bana dedi ki ya benimle konuşuyor musun gibi. Sonra hocam da dedi ki sanki benimle pratik yapıyor musun gibi düşün. Gerçekten ben de öyle düşündüm. Yoksa çok geriliyorsun. Zaten ortam bir gergin bir ortam yaratıyorlar. Arkadaşlar durum bu. Dediğim gibi bir soru sormak isterseniz istediğiniz zaman yorum yazın. Bana da ulaşabilirsiniz.
Elimden geldiğince yardımcı olurum. Çok şükür ben 14 günde hazırlandım ve sınava girdiğimde bu sınavı başardım. Darısı sizin başınıza. Teşekkür ediyorum. İyi şanslar diliyorum. Hoşça kalın.